Elazığ Belediye Spor Kulübü sporcusu Avrupa ikincisi milli boksörümüz Gizem Özer ve antrenörü Cemil Döndü bugün Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdulsamet Eren'i makamında ziyaret ettiler. Ziyarette Gençlik Spor İl Müdürlüğü Şube Müdürleri de hazır bulundu. Gizem Özer hedefinin İstanbul'da yapılacak olan Dünya Boks Şampiyonası'nda altın madalya kazanmak olduğunu söyledi.
Hırvatistan'da yapılan U22 Avrupa Boks Şampiyonası'nda Hollanda, Ukrayna ve Finlandiyalı rakiplerimi yenerek finale yükseldim. Finalde ise Slovakya rakibimle güzel bir maç oynadım. Çok şükür Avrupa ikinciliği nasip oldu. Şu anki hedefimiz ise İstanbul'da yapılacak olan, Mayıs ayında yapılacak olan Dünya Boks Şampiyonası'nda ülkemize güzel bir şekilde altın madalyayı getirmek. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Kulüp başkanımız, Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları, kulüp başkanlarımız, kulüp yöneticilerimiz, bizi burada ağırlayan Gençlik İl Spor Müdürümüz Abdülsamet Eren'e sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Antrenör Cemil Döndü de yaptığı değerlendirmede destek olanlara teşekkür etti.
24 Mart'ta Gizem U22'ler Avrupa Şampiyonası'na da ilimize döndü. Avrupa ikincisi oldu. Güzel bir karşılama yaptık kulüp yöneticilerimizle, belediye başkanımızla. Tabii akabinde ertesi gün biz Balıkesir'de yapılan üniversiteler arası Türkiye Şampiyonası'na katılmak üzere o Balıkesir'e gittik. İlimizin üniversitesini temsil etmek de güzel bir şey. Orada da biz takım halinde bayanlarda bir Türkiye şampiyonu olduk bayanlarda. Takım halinde erkeklerde de Türkiye ikincisi olduk. Tekrar bugün memleketimize döndük. Maçlar bitti. Allah nasip ederse Üniversiteler Dünya Şampiyonası'na da Gizem ülkemizi, ilimizi temsil edecek. Bu törenlerden dolayı tabii biz gecikmiştik. Gizem de yarınki tarihle Kastamonu Kadıdağı'na milli takım kampına gidecek. Ayın 6'sına kadar, Mayıs 6'sına kadar elimizde olmayacak. Mayıs 6'sı ve 21'i arası da İstanbul'da yapılacak olan Büyük Kadınlar Dünya Boks Şampiyonası var. İnşallah kampta bir aksilik çıkmaz. Ülkemizi, ilimizi temsil eder. Bu vesileyle biz tabii Gençlik Spor, değerli Gençlik Spor Müdürümüz Abdülsamet Eren Bey'e ziyaretimizi yaptık. Müdürümüzün de çok desteklerini görüyoruz boks olarak. Kendisinde oradaki Gizem maçlarını takip ediyordu. Bizden de bilgi alıyordu. Bundan ötürü il müdürümüze ve Gençlik Spor Şube müdürlerimize de çok teşekkür ediyorum.
Gençlik Spor İl Müdürü Abdulsamet Eren de Gizem Özer'i tebrik ederek azımsanmayacak bir derece elde ettiğini söyledi.
Geçtiğimiz hafta Avrupa'da U22 Kadınlar Boks Avrupa Şampiyonası'nda gözümüz, kulağımız ve heyecanımız oradaydı. Çok kıymetli bizim de sporcumuz Gizem Özer ve milli formayı terleten birçok sporcumuz oradan başarıyla döndü. Ama biz Gizem Özer'in tüm maçlarını takip ettik. Avrupa Şampiyonası'nda sırasıyla çeyrek final, yarı final ve final maçlarını oynadı.
Kürsüye çıktı. Final maçı farklı da olabilirdi. Gizem şampiyon da olabilirdi ama inanın bu zor maçlardan sonra Avrupa şampiyonluğu içerisinde Avrupa ikinciliği de hakikaten azımsanamayacak bir başarı. Her ne kadar buruk da olsak ben Gizem'i ve çok kıymetli hocamız Cemil Döndü'yü de tebrik ediyorum. Tabii bu bir ekip çalışması. Burada Elazığ Belediyespor Kulübü yöneticilerini, başta Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'nın da çok ciddi destekleriyle bir ekip çalışmasıyla olan bir başarı öyküsü bu. Ben Gizem'i ve hocamızı ve yönetimi tekrardan tebrik ediyorum. Tabii biraz Gizem hemen üniversiteler şampiyonasına gitmişti. Müsabakadan döner dönmez Avrupa Şampiyonası'ndan. Biz de yarın da milli takım kampına gidecek. Bu arayı değerlendirerek Gizem'i Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde ağırlamak istedik. Buraya kadar geldikleri için ve şampiyonadan dolayı da tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah hem dünya şampiyonaları hem de olimpiyat yolunda Gizem çalışmalarına devam edecek. Biz de kurum olarak elimizden geleni yapacağız Allah'ın izniyle.